Kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Hira Tekindor'un yönettiği Medea ve Toz oyunları ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. E, Hira Tekindor'un özellikle e, Kim Korkar Hain Kurt'tan ve Arzu Tramvayı'yla e, dev bir kadrodan destek alarak e, dikkat çekici iki tane oyuna imza attığını görmüştük. E, sonrasında e, uyarladığı eserlerde de Evlat da e, gayet e, eli yüzü düzgün bir eserdi. E, böyle modern bir yapıttı aslında. E, diğer tarafta e, geçen sene iki bin yirmi ikideki işte Toz oyununda iki bin yirmi birdeki e, şey e, özellikle orada e, metinden beslenen işte e, şey böyle dünyanın sonuna e, doğru bir yolculuk var aslında ve yani Zerrin Tekindor'un e, becerili medyavari bir yaklaşımıyla e, gerçekten de e, şey e, Murat Mahmut Hazı e, Yazıcıoğlu'nun metninden özellikle uyarlama becerisini görmüştük. E, şey e, orada Zerrin Tekindor'un ama e, şey o önceki Hira Tekindor oyunları kadar heyecan verici değildi. Medea'da ise e, Medea'ya göre, göre ahlak da vardı. Hani farklı uyarlamalar da var tabii ama burada özellikle bir e, meseleye çocukların bakış açısından bakılmış yani ve Defne Kayalar'ın e, son düzlükte girişi ve e, böyle bir e, Odysseus'un karakterini devreye sokup böyle e, öyle bir şeyle e, kendine özgü bir e, daha böyle içe dönük performansla dikkat çekici bir e, tek bir bakışta e, şey yapması, büyülemesi dikkat çekici ve işte çocukların, e, şeylerin, gençlerin e, gözünden e, geçen bir Medea uyarlaması da gerçekten ilginç yani bu anlamda e, belli bir cesaret taşıyor ve işte e, süresinin e, kısa olmasını da e, böyle arkasına alan bir eser e, gerçekten de yani hani yetmiş dakikanın üzeri olsa e, daha sırıtabilirdi ama bu haliyle e, Medea iki oyuncusu ve işte ona e, şey yapılmış arkadaki e, büyüsüyle e, bir e, Defne Kayalar gerçeğiyle e, gerçekten de e, dikkat çekici e, bir hale gelebiliyor. Yani dozunda bir oyun olmuş yani Medea. E, Hira Tekindor'un dokunuşunu e, tak, şey yapıyor, taşıyor ve modern bir e, Medea uyarlaması denebilir tiyatro namına. E, bu anlamda da hani e, o öylesi bir dokunuş var ama yani önce burada e, Toz ve e, Medea'da özellikle daha böyle bağımsız ruhlu eserlere imza atmış ama e, özellikle e, Medea'da daha e, çocukların gözüne uyarlamasıyla e, daha kalıcı bir oyun ama diğer tarafta Zerrin Tekindor'un şeyiyle, performansıyla, başka seviye performansıyla e, hatıralarda kalacak. E, buradaki e, Defne Kayaları fazlasıyla solluyor. Benim Toz'a puanım on üzerinden beş. E, benim Medea'ya puanım on üzerinden beş nokta altı.